Didem Hanım, şöyle başlayayım isterseniz. Yüzümüz gülüyor, umarım gülmeye de devam edecek. Çünkü 3 Kasım'da İzmir Menemen'de kayıp olan Kağan Kavas'la ilgili çok sıcak saatler yaşanıyor İzmir Menemen'de. Ama bu yaşanan sıcak saatleri anlatmadan önce kısa bir özet geçelim. Dediğimiz gibi 3 Kasım'da İzmir Menemen'de kayıplara karışmıştı Kağan Kavas ve çok kısa bir süre sonra ailesi bizim programımıza gelmişti. Bizler de sahada arama çalışmalarımıza başlamıştık, araştırmalara başlamıştık. Siz de bu karşı tarafları araştırdığımız kişileri stüdyoda ağırlamış, sorularınızı sormuştunuz. Ne olmuştu? Kağan Kavas kaybolduğu gün öncesinde şöyle çıktı. Kağan Kavas Harun Yolcu'yu öldürme suçuyla cezaevindeydi ve Covid süreci nedeniyle karantina sürecine bağlandığı için İzmir Menemen'e çıkmıştı cezaevinden, ona bir izin verilmişti. Bunun ardından da işte husumet ondan sonra başladı çünkü Harun Yolcu'yu öldürmüştü ama İzmir Menemen'de yaşayan bir de abisi vardı. O da Ersin Yolcu. Bunun aralarında bir husumet vardı. İlk olarak öğrendiğimiz bilgi buydu. Ve ardından o gün Kağan Kavas ne yaptı, kimlerle görüştü diye baktığımızda Sebahattin Konuk, Kağan Kavas'ın arkadaşı Sebahattin Konuk'la bir arada olduğunu öğrendik. Sebahattin Konuk'un o gün neler yaptığını öğrendiğimizde, araştırdığımızda ise Kağan Kavas'la görüştükten sonra arkadaşlarıyla alkollü bir mekanda eğlenmeye gittiğini öğrendik ve bu kişiler kimlerdi? Necati Erdem, Veysi Atakul, Bedrettin Pazar. Ve baktık ki Veysi Atakul aslında Ersin Yolcu'nun da arkadaşıydı. Bu kişilerin çelişkileri böyle ortaya çıkıp birbiriyle bağlantıları oluşturulduktan sonra ortaya birçok iddia atıldı. Özellikle 3 iddia atıldı. Bu 3 iddiadan ilki Kağan Kavas'ın Ersin Yolcu tarafından kafasına sert bir cisimle, taşla vurulup öldürüldüğü ve Menemen su kanalına atıldığı iddiasıydı. Bu iddianın üzerine hemen su kanalında arama çalışmaları yapıldı ve hiçbir ize ulaşılmadı. İkinci bir iddia geldi. İkinci bir iddia ise şu oldu. Ersin Yolcu Kağan Kavas'ı Harun Yolcu'nun mezarının başında öldürdü. Bunun üzerine mezar başında da incelemeler yapıldı. Bu incelemeler adli tıpa gönderildi ve orada da herhangi bir ize ulaşılamadı. Üçüncü olarak da Asarlık Mezarlığı'nda Harun Yolcu'nun yattığı Hasarlık Mezarlığı'nın karşısında Lidyalılara ait eski bir darphane olduğunu, burada definecilerin uğrak yeri olduğunu ve birçok çukur alan, kazılı alan olduğu söylenildi. Hemen ekipler oraya da gitti. Biz de an be an bu görüntüleri çektik. Onlarla birlikteydik. Orada da bir iz çıkmadı. Ama Kağan Kavas'ın kaybının 132. gününde İzmir İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Kayıp Şahıslar Büro Amirliği ve Menemen İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri düğmeye bastı. Pazar sabahı, daha doğrusu şafak vaktinde saatler sabah 5-6'yı gösterdiği sırada eş zamanlı operasyon yapıldı. Şu an isimleri gizli olan 7-8 kişi gözaltına alındı. Bu kişiler 3 gün boyunca gözaltında kaldılar ve bu sabah ise yüzümüzü güldüren o gelişme yaşandı. Gözaltındaki olan kişiler Menemen Adliyesi'ne sevk edildi. Şu anda hakim karşısına çıkmak için öncelikle savcılığa verecek olan ifadelerini sırasıyla veriyorlar. Biz de bu gelişmeleri an be an takip ediyoruz. Umarım yüzümüz gülmeye devam eder. Bu adli sürecin ardından Kağan Kavas'ın başına ne geldiyse bütün gerçekler gün yüzüne çıkar ve adalet yerine bulur.
Çok teşekkürler. Şu anda gözaltılar var. Bir tutuklama bence de gelme ihtimali var. Çünkü yüksek ihtimal öyle görünüyor.
Yüksek ihtimalle gelecek.
Yani.